Merhabalar, ben iç mimar Kübra Telefoncu. Bugün size yerli üretimimiz olan Special yemek odası takımımız ve koltuk takımımızı tanıtacağım. Oturum minderlerimizde kullanmış olduğumuz 42 danste kauçukla konforu sizinle buluşturuyoruz. Kanepelerimizin iç kol kısımları deri döşeme olup oturum minderlerimiz ithal keten kumaş döşemedir. Koltuk takımımızda kanepelerimizin kol detayında bir mekanizmalı sehpa detayı bulunmakta. Berjerlerimizin dış arkası titanyum kaplama metal detaylıdır. Şampanya rengi olması da aksesuar seçimlerimizi yaparken krom rengi ve gold detaylı aksesuarları da seçebilirsiniz. Sehpa takımımız doğal mermer ve camdan oluşmaktadır. Doğal mermerin sıcaklığı camın şeffaflığı ile beraber evinizde daha şık bir sehpa takımı alanı oluşturmaktadır. Yemek masamızda tamamen özel ithal kaplama olan ana inci kaplama kullanılmaktadır. Yemek masası paralel iki ayaktan oluşmakta. Yine ahşap kaplamanın sıcaklığıyla beraber titanyum kaplama şampanya rengi metal detaylarıyla devam etmektedir. Kaplamanın detayları yemek masasının yanı sıra sandalyelerimizin kol kısımlarında da devam etmektedir. Sandalyelerimizde keten, kumaş ve deri döşeme detayları bulunmaktadır. Konsolumuzun üst tablasında kullanmış olduğumuz ahşap kaplama detaylarının yanı sıra doğal mermer, deri döşeme ve metal detaylarıyla şıklığı daha üst seviyeye taşımaktayız. Konsolumuzun kapaklarına kullanmış olduğumuz clear cam detayları raf detaylarında da devam etmektedir. Special yemek odası ve koltuk takımını yakından incelemek için sizleri mağazamıza kahveye davet ediyoruz.